Sanırım ben de boşanacağım. Düştüyse içine öyle bir şüphe, öyle bir umut yolu. İnsan artık girdikten sonra o ışıktan içeri bir daha dönüşü çok zor. Düne kadar çekerim, dayanırım, yaparım dediğiniz şeylerin bir anda böyle bir umut olduğunu görebilmek. İşte bak, vesile işte. Bazen biz istemesek de Rabbimiz atıyor içimize. Bir düşünceyle geliyor. Hep derler Allah nasıl konuşur kuluyla diye. Düşünce yoluyla. Sessiz sessiz geliyor ve içine ekiyor onu. Boşan diye. E kula kalıyor irade. Yani irade de kulla ilgili. O sesi duyup peşinden gitmek var. O sesi duyup bir süre sonra oturduğun yerde kalmak var. Ey hakikat yolcusu! Boşanmadan nasıl bulacaksın gerçek yolculuğu? Hı? Bir çık o kapıdan bir bakalım. Sonra açılsın dünyan.